Altı dönümlük bir arazi üzerinde güzel bir ilçe halk kütüphanesini yapmış, gerçekleştirmiş olacağız. Tabii kütüphaneler çok önemli. Özellikle çocuklarımızın, efendim oradaki vatandaşlarımızın boş zamanlarının değerlendirilmesinden tutun da kendilerini geliştirmek, sosyal kültürel anlamda efendim kendilerini daha da iyi hale getirmek için, daha da geliştirmek için önemli bir mekandır. Bu anlamda da inşallah oradaki vatandaşlarımıza ciddi bir katkı, öğrencilerimize önemli bir katkıyı sağlamış olacağız. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Merhaba.
Good enough.